Evet, kanalımızın değerli izleyicileri, bugün sizlere bazı faset çalışmalarımızı paylaşacağım. Evet, bunlar fasetli zümrütler arkadaşlar. Evet. Fasetlenmiş amatistler. Yine zümrütler. Safir arkadaşlar. Bu laboratuvar safiri ama çok güzel bir safir. Evet, pembe safir. Evet, zümrütler. Değerli arkadaşlar, bir bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ankara'dan taş fasetletmek isteyen, taş işletmek isteyen arkadaşlar bizim Ankara'daki irtibat telefonunu vereceğim arkadaşım Cengiz Kalender'le irtibata geçerek taşlarını fasetlettirebilirler. Onlarla görüşmeniz için ben sizin Cengiz'in iletişim bilgilerini paylaşıyorum. Evet, bu örneklerden yaptırmak isteyen arkadaşlar Cengiz Kalender'le irtibata geçebilirler arkadaşlar. Cengiz Kalender sıfır beş yüz otuz üç iki yüz otuz iki doksan yedi yetmiş sekiz. Evet, kanalımıza abone olmayı, abone yapmayı, dostlarınızla paylaşmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Biz de kanalı geliştirmek ve sizlere daha iyi hizmet vermek istiyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.